Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Babil kelimesi Tanrı'nın kapısı anlamına gelmektedir. Sami kökenli bir topluluk olan Babiller, Amurlular tarafından kurulmuştur. Devletin kurucusu Sumu Abum'dur. Özellikle devletin başına geçen 5. Kral Hammurabi ile Babiller diğer kavimlere egemenlik kurmuşlardır. Hititlerin çekilmesinden sonra Babil ülkesi Asurluların egemenliğine girmiştir. Medlerle birleşen Babiller, M.Ö. 626 yılında Asur devletini yenerek tekrar bağımsız olmuşlardır. İkinci Babil krallıklarını kurmuşlardır. Kurulan 2. Babil devletine ise Persler son vermiştir. Dünyanın antik 7 harikasından olan Babil'in asma bahçelerinin nerede olduğu bilinmemektedir. İşin kötü kısmı var olup olmadığı da kanıtlanamamıştır. Çünkü bu yapıya ait herhangi kesin arkeolojik bulgu yoktur. İlk bilgisayar olarak tanımlanan abaküsü Babiller icat etmiştir. Babiller için astroloji devletin işlevlerinden biriydi. Babillerin yıldızları her zaman gördüğüne dair tuttukları haritalar vardı. Yıldızların ve gezegenlerin ne zaman göründüğü ve görünmediğine bakarak şanslı ve şanssız günlerini hesaplamışlardır. Babiller ölümden sonraki hayata inanıyordu. Bu nedenle ölü insanlar onları diğer dünyaya götürebilecekleri birçok hediye ile birlikte gömülürdü. Mezarlar ya bir kamusal mezarlıkta ya da evlerinin zemininde bulunurdu. Ayrıca 7 kil tablet üzerine kaydedilen yaratılış efsanesine de güçlü biçimde inanırlardı. İlk eski Babil efsanelerinden biri ilk insan Adapa ile ilgiliydi. Çivi yazısıyla yazılan tabletler bu türden efsaneleri sonraki nesillere aktarıyorlardı. Babil kültürü İncil'in eski ahit kısmında da okunabilecek olağanüstü net bir etki yaratmıştı. Babil'de cinler ile insanların evlenebildikleri ve bu evlilikten doğan çocuklara Magi adı verildiği belirtilmektedir. Günlük yaşamı 60'lık sayı sistemine göre ayarladılar. Bu sebeple bir saati 60 dakikaya, bir dakikayı da 60 saniyeye böldüler. Bazı kaynaklarda Babillerden tarihin en barbar kavmi olarak bahsedilir. Bunun sebebi ilk anayasa olarak bilinen Hammurabi kanunlarının kısasa kısas usulüyle oluşturulmuş olması ve fazla acımasız maddeler içermesidir.